Aşkım ya ne güzel çizmiş. Aferin vallahi. Hayır bütün gün benimle. Nasıl vakit bulup da çiziyor hayret bir şey. Ah şurası park olacak galiba. Ay bu parka benim adım verse ya. Ne güzel olur. Öykü Acar Parkı.
Ben bu bakışı tanırım. Ben bu bakışı tanırım. Kesin projeye bir şey yaptı. Öykü çekil önümden. Çekil, göremiyorum. Ya ben bu projeyi bir daha çizemem. Benim daha vaktim yok.
Çık leke çık.
Döktü. Kesin döktü işte. Ben ben hissettim ama sakar çünkü. Bir dakika, ne yapıyor ya? Ya çok uyanıksın Öykü. Biliyorum, projeme kahve döktün işte, gördüm.
Ay, niye dönmüyor bu ya?
Nereye gidiyor bu?
Hayatım, e, beni izliyorsan olanı biteni görmediğini umuyorum. Ama gördüysen de sakın panik yapma. Merak etme ben halledeceğim her şeyi. Sakin ol, panik yok.
Allah Allah, nasıl olacakmış o? Yeniden mi çizeceksin? Sakın. Öykü sakın. Ya biri durdursun şu kızı artık.
Aşkım telaşlanma. Ben şimdi yeniden çizerim bunu. Biliyorsun benim çizimim iyi. Daha önce de yapmıştım.
Öykü kimle konuşuyorsun?
Ee, hiç. Kendi kendime.
Senin orada ne işin var ya, adama bak. Uzak dur Öykü'den.
Ee, Ayaz'a mı geldin?
Yok. Ayaz benim. Yani biz yer değiştik de. Neyse boş ver. Sen niye geldin? Ya, ortaklığı bitirmiştiniz. İmza için falan mı?
Yok. Konuşmaya geldim. Aslında sana da uğrayacaktım. Burada görmem çok iyi oldu.
Mete benim biraz işim var aslında ya.
Öykü benimle konuşurken rahatsız oluyorsun değil mi? Haklısın. Bak ben nasıl anlatsam bir delilik dönemi yaşadım. Çok, çok saçma sapan, çok yanlış duygulara kapıldım. İnan bana artık seninle ilgili hiçbir duygu yok içimde. Hem zaten Şeyma ile de tekrar beraberiz.
Mete bence artık bu konuda hiç konuşmayalım.
Öykü, ben sizi kaybetmek istemiyorum. Tekrar yeniden eskisi gibi dost olalım istiyorum.
Mete bu kadar olaydan sonra biz nasıl eskisi gibi olacağız?
Eğer sen bir şans verirsen herkes verir. Bak yarın herkesi evime çağırıp özür dilemek istiyorum. Eğer siz gelirseniz diğerleri de gelir.
Ayaz'cığım, aşkım sen şimdi evde tek başına kuruyorsundur. Kurma, yapma. Özür dilemek için gelmiş. Bize yaptıklarına çok pişmanmış. Ondan. Söyledi gitti. Duyuyor musun beni? Ayaz, orada mısın? Hu hu. Yani sen şimdi bana kızacaksın biliyorum ama samimi buldum ben. Yani sen de tanıyorsun sonuçta. Çok yakın arkadaştınız. Böyle küslük olmuyor ya Ayaz. Ha bir şans daha versek mi? Ne diyorsun?
Öykü.
Ha söyle aşkım. Ha! Ödüm patlattın be.
Mete sana ne dedi?
Anlattım ya.
Ne zaman?
Şimdi kameraya uzun uzun hem de.
Gene gelip sana aşığım falan mı dedi?
Yok vallahi öyle bir şey demedi.
Ya bana o adamı koruma.
Ayaz canımı acıtıyorsun ya. Kıskançlıktan gözün döndü yine.
Döner. Sen de inanıyorsun hemen.
Barışmak istiyormuş bizimle.
Bırak ya. Yalan söylüyordur.
Yok yok. Vallahi böyle samimiydi. Çok pişmanmış yaptıklarına. Eskisi gibi olalım diyor.
Bıraksın bu ayakları, beni kandıramaz.
Sözlücüm sen şimdi bunları düşünme tamam mı? Boş ver. Sen burada dinlen. Ben aşağı in demeden de inme sakın tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.